Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Türkiye birincisinin bana yapmış olduğu desteğiyle oynayacağım. Bununla yani. Hemen videoya başlayalım. Türkiye birincisi olmuş arkadaşlar o abi. Aynı klandayız. Ben 3. klandayım şu an ama o 1. klanda. Benim hesabıma girmişti bir ara kupa kasmak için. Çok kupa düşmüştüm. Sağ olsun. Yani o zamanlar oyunu çok fena oynuyordum cidden. Yok, çok iksir harcadım. Çok noobca davrandım. Adam bir atak yapsa kesin durduramayacağım. Şu devi hiç kullanmıyoruz. Savun bakalım dev. Ah, çok güzel. Çok kötü. Abi nefret ediyorum şu karakterden. Adını hatırlamıyorum fazla ama. Hayır hayır hayır, çok fena dalıyorlar. Ah tamam, budur. Rahatladım şimdi biraz. Biraz ama altını çizerim. Arkadaşlar bu deste yılların destesi. Az önce Melih'i çok fena gömdüm bu desteğiyle. Benim de mükemmel bir destem vardı ama hesabımda babam da oynadığı için desteleri karıştırmış hep. Benim mükemmel destemi bozmuş. Maalesef. Bu destede iskelet ordusu yok muydu? Hayır. Hayır. Yapma. Yapma, çok fena dalıyor, yapma. Abi sakin. Oh, iyi durdurduk yine ya. Bekle dur, bir taktik deneyeceğim. Eğer olursa. Abi sal bir. Deneyemedim taktiği, adam salmıyor. Neyse. Şöyle de alalım bir de. Hayır. Çok kötü. Hadi. Hayır hayır hayır. Heh. Tamam, alıyoruz arkadaşlar. Bir saattir ağzımda ses efekti yaparak geçirdim videoyu ama kusura bakmayın artık. Vurma ne olur, vurma. Hayır ya. Kaybettim kesin. Abi adam hiç salmıyor ki ya.
Biraz sakin ol ne kardeşim ya. Ne bu şiddet Celal. 9 seviyesin bir de. Oyunculuk farkı var adamda. Al işte, al işte. Al işte. Verdik bu maçı da. Tam 5 kere video çektim arkadaşlar. Kaybediyorum sürekli. Neyse. Bir de gülme emojisi atıyor. Tamam, sakin. Alacağım bu maçı, sorun yok. Al işte. Pro adam geldi yine. Videodayken benim kaderim mi ya? Kaderim mi benim acaba? Videodayken bana hiç noob adam gelmez mi? Bu arada ben de eski Brawl Stars'çılardanım. Eskiden bayağı oynuyordum. Bir şey yapmaya çalışacağım ama adam salmıyor. Hayır, başka desteğiyle oynayacağım ama video başlığı Türkiye birincisinin bana yaptığı desteğiyle oynadım. Olacağı için. Tüf tüfçü attı. Bu arada gerçek adı tüf tüfçü değil ama biz ona tüf tüfçü diyoruz. Çok fena giriyor. Lan neden? Görmedim abi ben onu. Of. Amacım normalde videoda efsanevi sandığı almaktı. Fakat maalesef başaramadım. Şuradan sal bir, sal bir, sal. Sal bir. Yeter ya. Sen hop aldık. Birazdan madenci atacak büyük ihtimal. Ha, atmadı. Ha, o atmazsa ben atarım. O da attı. Abi adam sanki ölümüne oynuyormuş gibi oynuyor şu an oyunu.
Hadi. İyi devam ediyorum. Durdurma. Onu durdurma. Vaa! Budur be. Vuruyordu, az daha vuruyordu. Az daha vuruyordu. Vay be. Şu bir efsanevi sandığı alırsam. Alamadım. Tamam, bu sefer bu desteğiyle oynayacağım ki mega kutuyu alayım diye arkadaşlar. Abi şimdi de pro adam gelirse. Aha. 9 seviye. Birden moralim düzeldi la. Şunu attık mı? Şunu arkasına koyacağım. Maalesef koyamayacağım. Onu kuleye emanet ediyorum. Onları da kuleye emanet etmiyorum. Riskli davranmak istemiyorum çünkü. Valkür müydü, Dalburg muydu neydi, onu atarsa kötü olur. Siz kuleye doğru gidin. Abi bir tanesi gitti. Adam zorluyor. Çok zorluyor. Videoyu kaydetmezse, hata falan verirse ciddi ciddi çıldırırım. Ha, belki de mikrofonu açmayı unuttum. Ama sorun yok. Yani sorun büyük. Dislike atacaksınız mikrofonu açmadıysam ama maalesef. Şuradan okçu atalım. Okçuydu. Yok, büyülü okçu. Adlarını bile unuttum ha. Tamam, şimdi bir dakika oyalanacağım. Hop. Çok güzel, tamam. <clears throat> Nasıl yapacağız onu? Cellamen gir oyuna. Video biraz uzun oldu sanırım. Hayır, arkaya vuruyordu o ya. Tamam, tamam. Heh. Al yarasaları da.
Tamam. <clears throat> Aldık mega kutuyu. Ay, efsanevi sandığı. Mega şövalye çıkarsa ondan güzel olur. Çünkü mega şövalyeyi 12 seviye yapmayı planlıyorum. Sağ tarafa. Tamam. 3 yıldızla bir win yaparsam muhteşem olur. Yaptım mı? Yapamadım. Olsun, sorun yok. Yine de kazandım. Tamam. Şuradan arkadaşlar mega kutuyu alalım. Ya bak yine mega kutu diyorum. Efsanevi kutu. Efsanevi sandık. Ne çıkıyor, ne çıkıyor? Haydut. Güzel. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Görüşmek üzere.